Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. bim bir Eylül iki bin yirmi üç kataloğu yayımlandı. Detaylarına hep birlikte bakalım. İlk sırada, Glass in Love Cam Espresso Bardağı, altılı, kırk dokuz lira. Paşabahçe Landmark Kavanoz çeşitleri, yedi yüz elli cc, elli beş lira. Paşabahçe Landmark Kavanoz çeşitleri, bin üç yüz altmış cc, altmış dokuz lira. Paşabahçe Landmark Kavanoz çeşitleri, iki bin beş yüz yetmiş cc, seksen beş lira. Glass in Love Cam Dondurma Tatlı Kasesi, üç Ü, altmış dokuz lira. Glass in Love Cam Gravürlü Bardak, üç yüz cc, on dört virgül elli Türk Lirası. Bonera Karnıyarık Tenceresi, yüz seksen dokuz lira. Chef's Tava, doksan dokuz lira. Relay Çelik Termos, iki yüz doksan dokuz lira. Relay Çelik Termos, yedi yüz elli mililitre, yüz seksen dokuz lira. Borcam Bay Paşabahçe Borcam Fırın Tepsisi, doksan dokuz lira. Lav Salata Kasesi, ikili, altmış beş lira. Lav Kase, altılı, kırk dört virgül elli Türk Lirası. Tek fiyat bıçak çeşitleri, otuz iki virgül elli Türk Lirası. Kristal sürahi, bir litre, altmış iki virgül elli Türk Lirası. Mutfak seti, dokuz parça, doksan dokuz lira. Kare kase, on dört virgül elli Türk Lirası. Yuvarlak tencere, yirmi sekiz virgül elli Türk Lirası. İkili süzgeç, otuz dokuz virgül elli Türk Lirası. Tuzluk biberlik, ikili, on dört virgül elli Türk Lirası. Çam baharatlık, on lira. Vileda Spino Ultra temizlik seti, iki yüz doksan dokuz lira. Arnica Siklon elektrikli süpürge, iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar bu arada, marketlerin resmi kataloglarını sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak orijinal kataloglardan haberdar olabilirsiniz. Fakir R S yedi yüz yirmi robot süpürge, dört bin yedi yüz doksan dokuz lira. Braun Blender set, bin beş yüz doksan dokuz lira. Kumtel hamur yoğurma makinesi, bin dört yüz doksan dokuz lira. Kumtel turbo fırın, bin yedi yüz doksan dokuz lira. Kumtel yağsız airfryer, bin yedi yüz doksan dokuz lira. Kumtel Inov tost makinesi, bin doksan dokuz lira. Fakir Tastea çay makinesi, yedi yüz doksan dokuz lira. Heyfer ışıklı kettle, üç yüz yetmiş dokuz lira. Heyfer saç kurutma makinesi, iki yüz yetmiş dokuz lira.
Kumtel siyah cam ankastre set, beş bin iki yüz doksan dokuz lira. Küçük boy valiz, üç yüz kırk dokuz lira. Büyük boy valiz, altı yüz yirmi dokuz lira. Orta boy valiz, beş yüz yirmi dokuz lira. Molinella çift kişilik lastikli penye çarşaf, seksen dokuz lira. Molinella tek kişilik lastikli penye çarşaf, yetmiş beş lira. Pötikareli sofra bezi, otuz dört virgül elli Türk Lirası. Babyco tekli bebek body, otuz bir virgül elli Türk Lirası. Kız merkek çocuk fermuarlı kapüşonlu sweatshirt, yüz on dokuz lira. Kız merkek çocuk sıfır yaka sweatshirt, seksen dokuz lira. Erkek şort, elli dört virgül elli Türk Lirası. Kız merkek çocuk polo yaka tişört, seksen dokuz lira. Kız merkek çocuk polo yaka sweatshirt, doksan dokuz lira. Kız merkek çocuk ribanalı eşofman altı, yetmiş beş lira. Kadın erkek spor ayakkabı, yüz doksan dokuz lira. Çocuk spor ayakkabı, yüz altmış dokuz lira. T L C elli inç uydu alıcılı Google T V, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Nordmende elli inç Android T V, sekiz bin yedi yüz doksan dokuz lira. Casper sekiz, yüz yirmi sekiz gigabayt cep telefonu, yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. H P Notebook Ryzen beş, on bin dokuz yüz doksan dokuz lira. H P A on tanklı yazıcı, dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Oppo Enco Air iki Bluetooth kulaklık, sekiz yüz yirmi dokuz lira. Heifer Clean Pro şarjlı kablosuz dikey süpürge, iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. T L C elli sekiz inç uydu alıcılı Google T V, on üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Okyanus Home deterjan tablet kutusu, elli dokuz lira. Philips hızlı şarj aleti, yüz doksan dokuz lira. Philips el feneri, yüz kırk dokuz lira. Yuvarlak banyo taburesi, otuz sekiz virgül elli Türk Lirası. Baskılı su kovası, yirmi yedi virgül elli Türk Lirası. Saklama kutusu, yedi buçuk litre, otuz yedi virgül elli Türk Lirası. Saklama kutusu, bir buçuk litre, on yedi virgül elli Türk Lirası. Saban askı seti, beşli, yirmi iki virgül elli Türk Lirası. Hobilife tekli ayakkabı rampası, on lira. Happy Life telefon tutucu, beş virgül yirmi beş Türk Lirası. M G S Luna elbiseli set, yüz on dokuz lira. M G S oyuncak set, ikili, yüz yirmi beş lira. M G S oyuncak çanta ve aksesuar seti, altmış dokuz lira. Smartland Daf deniz kabuğu oyun hamuru seti, doksan dokuz lira. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları Karma Hikayeler, yirmi yedi virgül elli Türk Lirası.
Gokidi Çek Bırak Metal Arabalar, elli dokuz lira. Gokidi Sök Tak Araçlar, kırk dört virgül elli Türk Lirası. bim bir Eylül iki bin yirmi üç bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.